I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all.
Kılıçarslan Mahallesi'nde kiralık bir daire. Biliyorsunuz Kılıçarslan Mahallesi şehrin en yakın noktasında, en çok tutulan bölgesi. Birinci kat. Barbaros'un üstünde 5+1. Her cephe, 3 cepheden de cephesi olan lüks bir daire. Şimdi içeri geçelim. Bir de içerideki yeri gösterelim, sonra binamızı, dairemizi gezelim. Dairemizi gezmeye başlayacağız. Kapalı otopark girişimiz de burada. Hadi dairemizi gezelim.
It doesn't even matter. I had to fall to lose it all, in the end, it doesn't even matter.
Evet arkadaşlar. 7 yaşında olan bir bina şu an. Şimdi giriş daire. İşte açık, oyun alanları, parklar, bahçeler.
I tried so and got so far,
Biz de buradan girelim ve dairemizin içini gezelim.
in the end, it doesn't even matter.
Buyurun. Girişte de güzellikler var. Bakın. Harika.
I had to fall to lose it all,
Haydi. Dairemizi şimdi içeriden gezelim. İki asansörle birinci kata geldik. Pırıl pırıl tertemiz, geniş bir daire. Hemen sizleri mutfağa davet etmek istiyorum. Evet. Mutfağımız da son derece geniş. Beşli ankastremiz burada. Ankastrelerimiz kullanıma hazır durumda. Ve bununla birlikte buraya da masa kurabilirsiniz. Buranın en büyük artısı kış bahçemiz arkadaşlar. Şu anda görüyorsunuz. Evet. Hem içeri masa atabilirsiniz hem de dışarı masa atabilirsiniz. Çünkü burası alttan ısıtmalı. Sohbetimiz burada. Özellikle burada kahvaltılarınız, öğle yemekleriniz, akşam yemekleriniz. Hayat burada devam edebilir. Genişliği de oradan gösterdim. Peki. Devam ediyorum. O giriş bölümü de son derece geniş. Vestiyerimiz son derece büyük. İnanılmaz büyük bir vestiyer var. Aslında bu dairemiz bu projenin örnek dairesi. Ona göre artılar var. Mesela bu örnek daire olmasının artısı, sistem aynı şekilde. Şimdi burada lavabolarımız hemen burada ikili şekilde piton lavabolarımız var. Alaturka tuvaletimiz. Ve buradan oturma odasına sizleri davet edeceğim. Evet. Oturma odası da gayet geniş, kullanışlı.
In the end,
Bu da örnek daire olmasının artılarından bir tanesi, televizyon ünitemiz de hazır. Fransız balkonları her yerde var. Hem oturma odasında hem de salonda var. Birazdan gece bölümüne geçeceğim ama salonda sizlere gezdireyim. Yetkimizi aldık, afişlerimizi, brandalarımızı astık. Yani 30 küsur metrekarelik tahmin ediyorum bir salonumuz var arkadaşlar. Duvar kağıtlı, yine televizyon ünitesi var. Her taraftan pencere, içerisi ferah. Dediğim gibi Fransız balkon sistemini bir görelim buradan. Boydan boya arkadaşlar. Kılıçarslan şehir merkezine yakın, hastanelere yakın. Tam böyle şehrin merkezine en yakın bölüm. Hani bilginiz olsun, önü ferah ve yeni Perşembe pazarımız, Şeker, Kılıçarslan'ın Perşembe pazarı da hemen sitenin önüne kuruluyor arkadaşlar. Peki salonun genişliği dikkat edin mi? Aslında tavan alçıpanlarımıza bu dokunuşlarda örnek daire olmasının artıları. Her odada termometre bölgesi ölçerimiz var. Dereceyi ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Artık çocuk odalarına geçtik ama böyle geniş daireler bulmak zor. Çocuk odası bir. Burada gece bölümüne geçiyoruz. Belki misafir odası olarak da düşünülebilir orası. Evet, lavabolarımız.
I tried so hard and got so
Evet, gece bölümünde çocuk odası. Diğer bir çocuk odası. 5+1 demiştik size.
Doesn't even matter.
Evet. Buranın duvar kağıtları genç odası olarak planlanmış. Tamamen duvar kağıtlı.
It doesn't even matter.
Burada diğer bir çocuk odasına geçelim. Bu çocuk odasında arkadaşlar balkonumuz da var. Gayet geniş gördüğünüz gibi.
It doesn't even matter.
Ebeveyn yatak odasına geçelim. Yine örnek daire olduğu için yatak odası başlığımız, yine televizyon ünitemiz hazır durumda arkadaşlar. Buradan bir siteyi mi görelim? Çocuk oyun alanları, kapalı otopark girişimiz birinci katta bulunuyor. Yeşil alanlarımız, kamelyalarımız arkadaşlar. Böyle bir site. Şimdi ebeveyn banyosuna bir bakalım. Sonra giyinme dolabına da bakacağız burada.
But in the end, it doesn't even matter.
Peki. Giyinme odamız geniş, kullanışlı.
To lose it all.
Evet.
But in
Giyinme odamızda da bu şekilde detaylar verilmiş. Gayet geniş.
I
Evet, Kılıçarslan Mahallesi'nde, şehrin tam merkezinde 5+1 son derece geniş, kullanışlı, lüks bir daire için ekibimle bağlantıya geçebilirsiniz.
Préndelo, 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 así que préndelo, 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 así que préndelo, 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 así que. Préndelo, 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 así que. Préndelo, así que. Préndelo, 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 así.